Ciao a tutti! Oggi faremo insieme a voi la pizza napolitana. Bugün lezzet durağımız İtalya. Orijinal Napoliten pizza yapacağız. Kenarları tombul, çıtır çıtır, ortası incecik ve içi hava kabarcıklarıyla dolu. Haydi gelin tarifi başlayalım. Bir gece önceden ön mayayı hazırlıyoruz. Bunun için 75 gram unu, 1 çay kaşığı kuru mayayı, 1 çay kaşığı şekeri ve 75 milim suyu ilave edip bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Unlar suyla birleşene kadar karıştırdık. Kapağı kapatıyoruz. 16 saat ve 24 saat arasında buzdolabında dinlendiriyoruz. Pizzanın hamuru için 175 milim suyu, bir gece önceden hazırladığımız mayayı ve 10 gram tuzu ilave ediyoruz. Mayayı su içerisinde önce güzelce bir açıyoruz. Üzerine 300 gram unu ilave ediyoruz. Ve güzelce spatula yardımıyla bir topak haline gelene kadar karıştırıyoruz. Yine spatula yardımıyla hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Ve güzelce aralıksız 3-4 dakika boyunca yoğurma işlemi uygulayacağız. Önce hamur elinize yapışıyor gibi görünecek. Burada un ilavesinde bulunmayın. Güzelce tüm gücünüzü vererek avuç içinizi kullanarak yoğurmaya devam edin. Hamur böyle parça parça görünüyor ama bu yoğurma işlemimizin sonunda pürüzsüz bir kıvam alacak. Ayrıca şunu da belirteyim. Benim ön mayam 16 saat boyunca buzdolabının +4 derecesinde dinlendi. Bu şekilde bir gece önceden hazırladığınız mayalarla hamurunuz çok daha lezzetli oluyor. Yani böyle 2-3 saatte dinlendirilen mayalar mideye rahatsızlık verebiliyor ama bu hazırlayacağımız hamur asla midenize rahatsızlık vermeyecek ve çok lezzetli olacak. Eze eze hamuru parçalaya parçalaya yoğurmaya devam ediyoruz. Artık zaten ele hiç yapışmıyor. Güzelce toplandı hamurumuz. Bir yuvarlak yapıyoruz. Üzerine bir kapakla kapatıyoruz ve 15 dakika dinlendiriyoruz. 15 dakikanın sonunda ellerimizi yağlıyoruz ve bir katlama vereceğiz hamurumuza. Bu sayede hamurumuzun içinde hava kabarcıkları olacak. Her bir tarafından çekiştirerek katlıyoruz hamurumuzu ve tekrar bir beze haline getiriyoruz. Kabımıza yağlayıp hamurumuzu koyuyoruz.
Bu şekilde oda sıcaklığında yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi tezgahımızı unluyoruz. Hamurumuzu ilave ediyoruz. Artık bezeleme işlemine geçtik. Benim verdiğim ölçüden 2 adet pizza hamuru çıkıyor. Bu şekilde 2 beze ayırıyoruz. Hamurda gergin bir yüzey elde etmeye çalışıyoruz. İki elimiz yardımıyla alttan bir kitleme yapıyoruz hamurda. Tezgahtan da yardım alabilirsiniz. Bu şekilde oda sıcaklığında 2 saat dinlenecek. Pizzanın sosu için 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 paket domates püresi, yarım çay kaşığı karabiber ve tuz ilavesi yapıyoruz. 1 çay kaşığı da kekik koyuyoruz. Çok az bir kez kaynaması yeterli sosun. Bu şekilde ocağın altını kapatıp sosu soğutuyoruz. Hamur 2 saat dinlendi. Tezgaha bir tutam un ve irmik serpiyoruz. Hamuru tezgaha alıp üzerine de biraz unluyoruz elimizin yapışmaması için. Kenarlardaki hava kabarcıklarını kaybetmeden ortasına baskı uyguluyoruz. Parmaklarımızın ucuyla hamuru büyütmeye çalışıyoruz. Bu şekilde hamuru elimize alıp hamurun ağırlığıyla da hamuru inceltebiliriz. Burada nazik davranmanız önemli. Çünkü ortayı incelteyim derken yırtabilirsiniz veya kenarlara çok baskı uygularsanız da o Napoliten pizzadaki tombul görüntü ortaya çıkmaz. Bu şekilde tezgahta parmak uçlarımızla hamuru büyütüyoruz. Şimdi hazırladığımız pizza sosunu pizza hamurumuza yediriyoruz. Üzerine ben pesto sos kullandım. Siz taze fesleğen de kullanabilirsiniz. Top mozzarella'yı dilimledim. Pizzamın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Üzerine son olarak parmesan peynirini ilave ediyoruz. Ve zeytinyağını sürüp fırına yolluyoruz. Tepsimiz fırının en alt tabanında. Fırın 250 derecede 10 dakikada kontrollü olarak pişiriyoruz. Ben susuyorum, pizza konuşsun. Bakın altı da aynı taş fırında pişmiş gibi çok güzel renk aldı. Önemli bir hatırlatma, malzemeleri gram ölçüsüyle verdim ama bardak ölçüleriyle açıklamalar kısmında bulunuyor. Videodan sonra oraya göz atmanızı öneririm. Evde yapabileceğiniz en iyi Napoli pizzası. Buon appetito, arrivederci.